Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakın burada nelerimiz var. Karakterlerimiz var. Bugün sizinle onlara bakalım. Bakar mısınız? Şila merhaba der misin herkese? Merhaba arkadaşlar. Aa, burada da pembe elbiseli, yeşil elbiseli Şila var.
Bak bak bak, silah senin renginde.
Sana da merhaba. Aa, evet anneciğim, ona bir bakalım. Merhaba Sky. Aa, bakın burada da kim var?
Hey, ben varım.
Paw Patrol ekibinden Sky var.
Ben varım. Ben varım.
Aa, başka kim varmış?
Ben varım.
Bakalım anneciğim, o kim?
Bak baykuş. Bak baykuş kız senin renginde.
Evet, o zaman eşleştirme yapalım aynı zamanda. Aa, bu kim anneciğim? Bu da Paw Patrol ekibinden Marshall.
Bu yeşil.
O zaman eşleştiriyorken bakalım.
Yeşil elbiseye silah.
O zaman gel bakalım. Bakın burada da kim var? Pijama maskelilerden Baykuş kız var. Aa, anneciğim arkası dönük biri var. Sen de kimsin? Aa, Maşa. Burada da mavi elbiseli Maşa var.
Ben bunu merak ediyorum.
Aa, sen bunu mu merak ediyorsunuz? Ben buna da bakalım. Aa, anneciğim bu da ne? Bu da kırmızı elbiseli Maşa. Bakalım başka neler var? Aa, burada da lacivert biri var.
Arkadaşlar bir konuşmaz mısınız? Bak.
Anneciğim arkadaşların konuşmuyor ki, bana mı demek istedin? Tamam.
Evet.
Onu da koy bakalım. Onur Miraç bir tanesini göstermek istemiş. Göster bakalım anneciğim yeşilli. <gasps> Onur Miraç bu da kim?
Lucky, lucky. Bak. Yeşil, yeşil.
Evet Rocky. Bakın aynı zamanda biz eşleştirme yapıyoruz. O zaman yeşilleri buraya koyduk. Pembeleri buraya koyduk. Aa, Onur Miraç ben burada pembeli biri daha görüyorum. Merhaba Niloya. Gel bakalım sen de Şila'nın yanına geç.
Aslında buna koyabiliriz. Burası sarı.
Hadi tamam, o zaman bunu da sarı yapalım. Rubble'la eşleştirelim. Bakın burada da kim var? Paw Patrol ekibinden Rubble var. Gel bakalım Niloya, seni de Rubble'la koyduk.
Chase'in kendisi nerede bilmiyorum ben. Arabası nerede onu da bilmiyorum.
Aa, Chase'i de buluruz anneciğim. Onları da gösteririz. Aa, burada ne var? Burada da baykuş kız var.
Ben birazdan babaanneme gideceğim.
Evet, Onur Miraç birazdan babaannesine kahvaltıya gidecek.
Yeni uyandım da.
Evet, burada da bir baykuş kız var. Aa, Romeo. Burada da bir Romeo var. Pijama maskeliler ekibi burada toplandı.
Ay.
Siyah ve beyazları burada toplayalım anneciğim ver. Evet, ayağı yok Onur Miraç. Nerede acaba arkadaşlar? Ayağı kaybolmuş.
Bunların tişörtü beyaz ya bunların.
Hı hı.
Bak bu beyaz, bu beyaz.
Tamam, o zaman onlarla eşleştirelim. Bakın burada da Kayı'nın kardeşleri var. İkiz Roziler var. Tulum giymişler beyaz. Bunları da onlarla eşleştirdik. Ay, Bu da ne ya? Of Romeo ya. Of yine söyleniyorsun ya. Gel bakalım baykuş kız sen de. Aa, burada da kim var? Pepe. Sana merhaba. Mavi elbiseli Pepe var. Yine gülüyor. O zaman seni mavi elbiseli Maşa'nın yanına koyalım. Ya merhaba Pepe.
Aa, bu da mavi gibi görünüyor.
Öpüyor seni. Evet anneciğim, o aslında ne renk? Lacivert değil mi? Ama bence onu da mavilerin yanına koyalım mı? Ver bakalım anneciğim.
Niye?
Onu da burada mavilerle eşleştirelim. Renkleri eşleştirdik. Bakın. Bunu da mavinin yanına koyduk.
Ben şimdi bunlardan birazdan oynayacağım.
Burada mavi rengimiz var. Evet. Onur Miraç oynayacak. Burada beyaz ve siyah renklerimiz var. Burada sarılı pembeli var. Rubble da verelim anneciğim. Bakın Rubble da sarı renkli. Burada da pembeli Şila ve pembe bir Paw Patrol'den tatlı bir Sky var. Burada da kim var? Bakın Chase'le Şila var.
Hey hey, bak labo ne diyecek zaten.
Yine Paw Patrol'den.
Ben artık işe gidiyorum. Bay bay. Kafeye gidiyorum bir kahveye.
Evet, Rubble'ın kafesi var. Rubble kafeye gidiyor. Burada da kırmızı elbiseli Maşa, kırmızı itfaiyeli Paw Patrol'den.
Labo gidiyor.
Bakın gördüğünüz mü Marshall var.
Bakın labo gidiyor.
Burada da baykuş kız var.
Bakın gidiyor.
Rubble gidiyormuş. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.